Merhaba, Çin, Shenzhen, Huaqiangbei'den herkese kucak dolusu sevgiler. Uzun yıllardır Çin'de üretim yapıyorum. Burada edindiğim tecrübeleri siz dolandırılmayın, paranızı ve zamanınızı boşa harcamayın, ticarete inancınızı kaybetmeyin diye ücretsiz, birebir, sade ve yalın şekilde sizlerle paylaşıyorum. Videolarımda sizlere en az sermaye ile Çin'den gerçekten en kolay ve en az risk içeren, çoğu kişinin sır gibi sakladığı gerçek yöntemleri anlatıyorum. Ama hayal satmadan sadece gerçeklerden bahsederek. Çünkü ben hala buradayım, üretimin ortasındayım ve sizlere neyin kazandırıp neyin çöküş getireceğini çok iyi biliyorum. Anlatacaklarım kesinlikle hayal ürünü değil. Bu anlatacaklarımla global şirketler kurmuş arkadaşlarım var. Ben de kendimce tecrübelerimle birlikte sizlere farklı bir bakış açısı sunarak sosyal medyada kurgulanan, cahilce ve gerçekten kopyalanarak hazırlanmış, en kutsal yöntemmiş gibi sunulan bakış açılarını yerle bir etmek istiyorum. Günümüzde pek çok kişinin inancına göre doğrudan üretici bulursam en iyi fiyatı alırım ve kesinlikle dolandırılmam. Bu en büyük yanılgıdır. Değerli arkadaşlar, ister ilk ticaretiniz olsun, isterseniz yıllar sonra dahi Çin'e gelip gidip ticaretinizi devam ettirseniz bile doğrudan patrona, üreticiye, söz sahibi insana ulaşmanız imkansıza yakındır. Sahada hiç tecrübesi olmayan, kendini danışman diye tanıtan kişiler de bu yanılgıyı körükler. Oysa ki gerçek çözüm körü körüne üretici araştırmak değildir. Gerçekten sürdürülebilir bir ticaret istiyorsanız gerçek çözüm size doğru ürünü, doğru zamanda, aynı kaliteyle ve devamlılıkla size teslim edecek iş ortakları bulmaktır. Bu iş ortağı Çin'de ister üretici olsun, ister aracı firma fark etmez. Önemli olan markanızı yaşatacak olan sürekliliktir. Türkiye gibi ülkelerde diğer büyük pazarlara bakarak alım gücü sınırsız değildir. Bazı ülkelerdeki alışveriş çılgınlığından ziyade Türkiye'de insanlar her kuruşunu dikkatlice harcar. Bu yüzden asla kalite kontrolünü ve kalite devamlılığını göz ardı etmemeniz gerekmektedir. Şimdi söyleyeceğimi mümkünse bir yere not etmenizi rica edeceğim. Çin'de sistem gereği gerçek patron asla müşteriyle yüz yüze görüşmez. Lütfen şunu da unutmayın. Ürününüzü yıllarca aynı kalitede getirmiş, temin etmiş olsanız bile sadece bir defa hatalı ürün getirdiğinizde markanızın bütün itibarı sıfırlanır. Piyasada tecrübesi bulunan siz izleyicilerimiz bunun örneklerini Türkiye'de, Tahtakale'de defalarca duyduk. Müşterinin güvenini kazanmak yıllarımızı alırken kaybetmek ise bir anlık hataya bakar.
Değerli arkadaşlar, bu açıklamaları yaparken bir yandan da son zamanlardaki üyelik hızımız, ilk zamanlara göre açıklayıcı, bilinçli ve kod iki yüz on beşi baz alarak bana yolladığınız e-mailler için ayrıca teşekkür etmek istiyorum. Üyelik sayımızı kat be kat geliştirirken dolandırıcılara karşı tepkimiz sağlıklı bir süreç içerisinde genç kardeşlerimize ulaşıyor kanısındayım. Bu konuda yardımlarınız, yorumlarınız, paylaşımlarınız için çok teşekkür ediyorum. Dolandırıcılara karşı tepkimizi ve oluşturduğumuz bu YouTube kanalında birlik ve beraberliğimizi güçlendirdiğimiz ve gurbette yalnız olmadığım hissini bana yaşattığınız için çok teşekkür ederim. Gelin videomuza devam edelim. Çin'e ilk geldiğinizde sizi güler yüzle karşılayan insanlar, ürünleriniz arızalı size teslim edilmeye başlandığında bir anda bambaşka bir çehreye bürünebilirler. Mutlu insanlar, gülen yüzler, arkadaşlık ilişkileri bir anda tartışmalara, kızgın ifadelere ve hatta tehditlere dönüşebilir. İşte bu noktada vereceğiniz tepki ya da tepkisizlik ürünlerinizin kalite devamlılığını belirleyecek en kritik faktördür. Burada sakin ama kararlı olmak, doğru iletişimi kurmak ve süreci profesyonelce yönetmek markanız için hayati öneme sahiptir. İster online satış yapın, ister fiziki mağazacılık, rekabet her zaman vardır, var olacaktır. Online satıştaki rakip sayısı, fiziki mağazacılıkta da bulunduğunuz muhitteki rakip sayısı belirleyici faktördür. Bizim hedefimiz rakibi az olan ürünlere yönelmek ve üretim sürecinde bizlere sorun çıkarabilecek parça ve ham maddeden uzak durmaktır. Kısacası problemleri, üretim risklerini, müşteri beklentilerini önceden analiz edip bu ayrıntıları hedef ve işinizin içine katarsanız ticarette önünüze muazzam kapılar açılacaktır. Size sunulan aslında popüler Amerikan YouTuber'larının hazırladığı videolardan kopyalanmış, bizim kültürel ve ticari şartlarımıza kesinlikle uymayan yöntemleri sizi kesinlikle başarıya değil batağa götürecektir. Unutulmamalıdır ki bizim yaşamsal ve ekonomik şartlarımız farklıdır. Benim çabam kendi tecrübelerimle size farklı bir bakış açısı sunmak, doğru yolları gösterebilmek, belki fikirler verebilmektir. Eğer bu konudaki samimiyetime güvenir ve anlattıklarıma özen gösterirseniz, gelecekte ne kadar faydalı olduğunu anlayacak, görecek ve belki de bana dua edeceksiniz. Benim de tek beklentim bu temiz ve hissiyatlı dualarınızdır. Buraya kadar videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.